Evet arkadaşlar, bugün sizle yeniden PUBG çekeceğiz. Bu sefer kardeşim yanımda. Şimdi PUBG'de 3 vs 3 var arkadaşlar. WoW bildiğiniz. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ben daha girmedim. Girince oynayacağız arkadaşlar. Hem siz de görürsünüz. Benim kardeşim şu an ölüyor arkadaşlar. Ona yardım edeceğim birazdan oyuna girince.
Benim silahlarım yok ki ya.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Sesler geliyor.
Marked a location.
Galiba ben öldüm. Yok arkadaşlar, ben ölmedim. Arkadaşlar şimdi ben buradan çıktım. Şöyle. Arkadaşlar adamlar var bir sürü. Maalesef arkadaşlar.
I need consumables.
Çok üzgünüm arkadaşlar. Ha, ben böyle olsun istemiyordum arkadaşlar.
I need consumables.
Hep böyle bu şu an yanlışlıkla ölüyorum arkadaşlar. Adamlar pro biraz. Ben de proyum ama şimdi adamlar böyle mozok falan atıyor. Adamların bombası, füzesi, her şey vardır şimdi. Kardeşimin yanına gideceğim. Şurada gördüğünüz gibi. Onun yanına gitmeyi. Arkadaşlar bu şuradakini görüyorsunuz değil mi? Şu an ben gösteremiyorum.
İlla biri ölecek.
Arkadaşlar ben bu videoda sizlerle birlikte abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Biz dörtlü vuruyormuşuz. Bitti mi maç? Arkadaşlar bir dakika çık dedi. Bir dakika arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar 2 dakika şunlarla birazcık uğraşayım. Oyun dondu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunlar mozoktan kurtulma taktiğim bu benim. Böyle hemen şunu fulluyoruz yanımıza. Mozoktan kurtuluyoruz. Bak, abi şimdi mozok atıyorlar belki. Arkadaki şuradaki var ya abi. Şuradaki görmüş. Görenler için işaretliyorum. Ay görmeyenler için. Bak havadan geliyor benim yanıma doğru. Şimdi arkadaşlar biz mavileriz, tamam mı? Kırmızılar da onlar. Onlar 7, biz 6'yız. Çok bir fark var yani aramızda. Yenersek yeneceğiz artık arkadaşlar. Uzun videoların gelmesi için abone olun. Like atın, bildirimleri açın tümünü.
Eymen, ben sana Eymen diyorum. Ha?
Video arkadaşlar video
Biz eksi almayız kardeş.
arkadaşlar şu an çok iyi oynamaya çalışıyorum. Arkadaşlar buna arkadaşlar WoW'a girmeyin. Bunlar yüzünden ölüyorsunuz. Arkadaşlar bakın şimdi ben buradaki arkadaşlarımı koruyacağım. Bakın ne yapacağım. Ya arkadaşlar çok kötü oynuyoruz ya. Kolaydı.
Abi ya.
Arkadaşlar bir kişi indirdik, kolaydı. Oha abi nasıl vuruyorlar ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl vurduklarını. Bakın bakın kit basacak birazdan şu. Şu kit basacak. Kit ne derseniz şunlar işte. Bunlar. Şuradakiler var ya iğneyle. Kit onlar. Abi bizim yerimizden pusuyorlar. Şuradan atlayacağım. Koşu koşu. <coughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.